Bizi çok yani özellikle bu durumun yani hava sıcaklığının da etkisi de var. Ekonomiye zaten etkisi çok oldu. Bir de her şeylerin üstüne zam gelmesiyle daha etkilendik ve şu anda işlerimiz çoğu durgun. Ve şu anda Urfa'da da her yerde yufkacı dükkanı açıldığı için ister istemez biz de etkilendik yani şu anda. Ekonomi bizi çok pis şu anda etkilendik yani. Böyle bir şey söyleyeyim, şu anda eskiden ona bakarsanız iki sene önceye bakalım diyelim. Un çuvalını yüz elli yüz yetmiş milyona alırken şu anda altı yüz hatta yedi yüz otuz milyona aldığımız un çuvalları var şu anda. Bir tüp olmuş şu anda beş yüz, şey altı yüz yirmi milyon. Normalde bir tüp yüz elliydi, iki yüz elli idi, üç yüzdü. Şimdi nereden nereye bulduk? Ekmek eskiden bir iki yüz elli idi, şimdi sekiz lira. Yufka eskiden tanesi bir liraydı, şimdi olmuş on lira. Yani yapacak bir şey yok şu anda, ister istemez her şey pahalı şu anda. Yani çok düştü. Şu anda zaten biz etkileniyoruz. Hani yani bazen bazı günler geliyor ki yevmiyemiz bile çıkmıyor. Yani elemanı bazen mesela normalde iki üç kişi elemanla çalışırken şu anda tek elemana düşmüşüz. Yani bu bizlik bir şey değil. Biz isteriz ki iş olsun yevmiye şey yani daha iş olsun ki biz de işçi alalım, eleman çalıştıralım, bu sektörü daha iyi geliştirelim ama elimizde olan bir şey yok şu anda.